Hele son on beş gün patrona çıktığın iş seyahatinde karlı döndüğün her halinden belli oluyor. Neler dönüyor onu anlat.
Hayat baba. Geç de olsa öğrendim.
Neyi?
Artık ezilmemeyi, kovulmamayı, parasız kalmamayı. Sen de bundan sonra inşaat tepelerinde, kışın ayazında donmayacaksın.
Donsam da kazandığım para alın teri. Ya sen? Kimin yanında? Girdiğin adam kim?
Kemal Bey, namı değer Adanalı Kemal.
Şu gazetelerde gangster Kemal.
Sadece kendine göre yasaları olan biri baba.
Ben sadece devletin yasalarını tanırım. Evimde de o yasalar saygılı evlat isterim. Ben yirmi beş sene kar demeden, kış demeden çalışıp bu boya getirdim. Ya sen nerede kazanıldığı belli olmayan ne parayı ne hediyeler istemem.